Linton Francis Barton. What great timing!
Do I know you?
Watchdogs. AIM's hired guns.
Surrender quietly, or die noisily.
You thinking what I'm thinking?
This goon squad is going down.
I don't need a sign. This the moment I'ma make it mine. This is my time. My time, my time now. My time.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk ve bugün sizlerle birlikte Hawkeye'in P S Plus kıyafetini inceliyoruz arkadaşlar. Evet, Hawkeye'in P S Plus kıyafetini sizlerle birlikte inceliyoruz. Evet, gene uzun bir bölüm açtım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağ kanalıma size yapmasını çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıda açıklama kısmında Twitch hesabım, İnstagram hesabım ve aynı zamanda canlı yayın kanalım bulunmaktadır. Aynı zamanda canlı yayın kanalım Altro bulunmaktadır. Ve yukarıdaki kartından da Kate Bishop'un e, şu an üstünde olan kıyafetini, gameplay'ini izleyebilirsiniz. Yani bu kıyafetin gameplay'ini izleyebilirsiniz i kartından. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi kıyafeti, orijinal kıyafetin farklı renklisi olsa da e, bu renkler daha güzel. Yani ikonik güzel ama bu, bunun renkleri daha güzel oturmuş kıyafete. Bu da daha iyi yap-, yapıyor kıyafeti. Yani daha güzel gözüküyor bence. E, P S Plus kıyafeti zaten beleş <laughs> kıyafet olduğu için, yani P S Plus sayesinde gelen beleş kıyafetlerden olduğu için, hani tıpkı Fortnite'daki gibi, Fortnite'da nasıl beleş kıyafetler varsa onun gibi.
You have to get all the Inhumans out safely. We can take it from there.
Understood, Doctor Pym. Searching the area now.
Hadi hadi. Şimdi bunları şey yapacağız, kurtaracağız. Haydi bakalım. Evet.
I've located captive Inhuman.
İşte gidiyoruz.
They're being kept in portable cells. You'll have to break them out.
Tamam Jarvis, biliyoruz ne yapmamız gerektiğini ya. Allah. Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Hop hop hop.
Now those guys look downright hostile.
Onlar hiç dost gibi gözükmüyor mu? E o zaman patlatak onları.
All for me?
Those Inhumans.
Aa, benim için mi? Yapmanıza gerek yoktu be. Şu an Hawkeye'in ne dediğini çeviririm bu arada. Ne diyor diye soracak olursanız.
This one's out.
Bu indi. Bu da indi. Ah.
Şurada vardı büyük ihtimalle, aynen. Bunu da indirdik. Ses bana niye kısık geliyor ya? Ses mi kısık? Aa, ses kısıkmış. <laughs> Ben diyorum bana ses niye kısık geliyor ya, Allah Allah. Kulaklığın sesini kısmışım da. Baba baba baba.
There they are. You'll need to destroy the locking mechanisms to open the cells.
Evet. Burada üç tane imun görüyorsunuz kafesin içinde ama aslında sadece bu kadar değil. Daha da ilerisinde de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hop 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 hop. Ya şu oyunun şu, şu maçı şu kısmı o kadar zor ki. Hani ileride göreceğiniz kısımlardan bile daha zor bence bu kısmı. Oyun. Şöyle şunu indirdik. Bu bayağı uzun bir gameplay olacak ama Kate Bishop'a nazaran. Öyle düşünüyorum. Ya bu bölüm bayağı uzun yanlış hatırlamıyorsam. Şeyden bile uzundu o Kate Bishop'ta açtığımız. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ayıp olmuyor mu ama ya?
That did it. Theo, work your magic.
Adam bana sık, sıktı, dağıttı beni bildiğin ya. Kaç mermi sıktın oğlum sen ya, Allah Allah. Şimdi adaptör gelecek birazdan. Büyük ihtimalle. Ya bir an şey R biri sandım. Kate Bishop'un R biri sandım. Mıknatıs diye oraya atıyordum ya. Neyse en azından öldürdü. O da şükür.
The cell is open.
Tamam, bu da açıldı. Geriye ne kaldı lan? B kaldı. B nerede? Yukarıda. Çık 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 çık. Clint yukarı çık. Hay ananı. Selam abi.
Kırabilirim, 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 kırabildim, kırdım, kırdım, kırdım. Tamam, güzel. Ay. Tamam, bunu da kırdım. Şu an ulti atarım da ultiyi bu şu adam için sırf atmak istemiyorum diyeceğim. Adam beni dondurdu. Düşeceğim, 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 düşmek istemiyorum. Oh, düşmedim. Oha! Şu an L bire basıp can doldurabilirim ama boşuna L bir özelliğini atmama gerek yok. Gördüğünüz gibi iki şey kullandım. Artık fullendi direkt canım zaten. Ben o L biri çok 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 acil durumlar için kullanıyorum. Çok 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 çok. Çünkü normalde zaten rahatlıkla atlatabiliyorsunuz. Hayır, donacağım şimdi. Heh, güzel.
Can't take another hit like that.
Onu da aldım. O da indi. Bitti mi bu kısım? Bitti gibi. Aynen. Ananı. O füzeyi atan push kimdi?
This one's out.
Ya Thor yeter be. Allah Allah. İkidir beni şey yapıyorsun. Bir önceki bölüm, bir önceki videoda ne yaptığını hatırlı, hatırlıyorsunuzdur herhalde. Lan oğlum Thor senin çekicine, senin hakikaten de çekicine ama ha. Bitti mi artık adamlar? Secure the area.
The cells are all open.
Bitti sonunda be.
Nice work.
Enemy sighted.
There are Inhumans caught in a standoff up ahead.
Düşman görüldü, evet. Lan öyle değil be. Ha şöyle. Ya X'e basıyorum çıkmıyor yukarı, Allah Allah. iki yüz metre ne abicim ya.
Better hurry.
Ben acele olmayıp ne yapıyorum Jarvis?
We can't catch a break, can we? Let's show them how the pros do it.
Hadi hadi ana göreve git ya, zaten bölüm çok uzun.
Backup has arrived. Protect those Inhumans.
Ya senin ben pompalına tüküreyim. Ya bir dur da kombamı yapayım ya. İkidir bir şey yapıp duruyorsun. Ha? Ya bir dur lan Hawkeye, bir dur ya. Allah Allah. İstediğim hareketi ikidir yapamıyor ya. İstediğim hareket dışında her şeyi yapabilen Hawkeye ha? Sonunda be.
Who you gonna call?
Sen de bir geber git.
Perfect. I'm so proud of me.
Kendinle gurur duymayıp kiminle gurur duyacaksın zaten Iron Man? Ya ona mı vurdun? Ha, şöyle yap ya. Hop hop hop. Dur. Iron Man eşeği neden yeşil bu arada ya?
Let's get this thing started.
Head for the location on your H U D.
Lazerleri. Bir şey bir şey değiştirmiştim de skill'lerde, hani şurada üç tane seçenek oluyor ya. Yani şu tarz. Şunu da büyük ihtimalle. Bunlardan birini değiştirmiştim Iron Man'de ama o andan beri yeşil yatıyor. Büyük ihtimalle ondan dolayı olabilir. Eğer onun ne olduğunu görebilir, bulabilirsem düzelteceğim onu ya. Yeşil çok kötü renk abi. Iron Man yeşile lazer ne zaman atmış be.
Your objective is ahead.
We're not alone here.
Evet, yalnız değiliz reis. Ama ben direkt göreve gideceğim. Boş ver onları.
All right, bring it on.
Bölümün çok fazla uzun olmasını istemiyorum.
Interact with the object ahead of you.
Evet, geldik göreve.
These enemies must be defeated.
Ah.
Tango down.
Sen bir şey mi dojladın birader? Bir kişi yerde beni dondurmayanlar gelsin şunu ya. Bitti mi düşmanlar? Bitmedi. Bitmeyip ne yap? Bitmeyip ne yap? Donsunlar ki zaten.
The enemies have been defeated.
Evet, düşmanlar düş-, düştü kardeşim, evet.
Formidable. But we prevailed.
AIM has caged a group of Inhumans for experimentation.
Hadi gidelim.
Rescue them.
İşte gidiyoruz.
Target's up ahead. Challenge accepted.
Görev kabul edildi.
Got eyes on the enemy.
Gözüm düşmanın üstünde. Düşman öldü gerçi ama niye diyorsan öyle Hawkeye. Ha. Adam X-ray görüyor herhalde.
Okay, I think that was all of them for the time being.
Evet, geldik şimdi bölümün sonuna. Oh be, sonunda sonundayız arkadaşlar. Yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Niye yapamayalım ki?
The four cells have a security system controlled by a separate terminal in the command center.
dört hücre, dört anahtar. Daha doğrusu dört masa.
The security must be disabled to destroy a cell, but can only go down temporarily.
Ama anneannesi işte, anladınız.
Move quickly.
dört tane şifre.
Cell security terminated.
Ya dojlasana Hawkeye ya, yuvarlığa basıyorum dojlamıyor.
Hurry before it re-engages.
Çok az kaldı hadi.
You've saved another Inhuman.
Üç tane kaldı. Biri gitti, üçü kaldı. Biri gitti, üçü kaldı. Biri gitti, üçü kaldı. Biri gitti, üçü kaldı hadi. Bir kapı daha açıldı.
Security on a cell is down. You can destroy it.
Dojladım.
Have you met Hulkbuster?
Hadi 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 hadi. E, yarısı bitti. Yarısı bitti lan. Hadi.
The cell has been destroyed.
Aç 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 aç.
You may now destroy the associated cell, but hurry.
Ya başlayacağım ama şimdi sana da. Koş Hawkeye koş. Biri kaldı lan.
Cell destroyed.
Biri kaldı dostlar, hadi yapabiliriz. Hadi. Hadi bir tane.
Security down. The cell is vulnerable. Feeling pretty crappy. Don't worry, I got you. A little help, please. Thanks, pal.
Ve bitti.
The Inhumans have all been freed. Sending them coordinates for evacuation.
Sonuncu da aşağı indi ve görevimiz burada bitmiş oldu. Bu birazcık uzundu diğerinden nazaran, bilmiyorum kaç dakika oldu ama ben uzun diye biliyorum. Hiç ölçmedim dakikalarını.
Nice work. Everyone's safe at the Anthill thanks to you.
İyi işmiş falan hadi.
We're making progress, but we'll keep looking until we've rescued every last Inhuman AIM's holding.
Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sağ kanalıma değilse yapmasını çok severim. Aşağıda açıklama kısmında Twitch hesabım, Instagram hesabım, aynı zamanda canlı yayın kanalım bulunmaktadır. Aynı zamanda canlı yayın kanalım Outro'da bulunmaktadır. Kendinize çok bakın, hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.